Abi ne oldu? Sen mafyaların yaptığını görmüyorsun herhalde. Şehirdeki herkese zarar verdiler.
Öyle mi olmuş? Daha yeni haberim oldu ya.
Nasıl yeni haberin oldu abi? Mafyaları beraber dövdük ya. Salak mısın sen ya?
Ya ne... Evet biraz öyle.
<laughs> Tamam kabul ettin. Neyse gülmenin hiç sırası değil abi şu an. Şu an ciddi bir şekilde o mafyaların bağrına binmemiz lazım. Onlardan intikam almalıyız. Şimdi senin silahın var mı?
Yok, yanıma hiçbir şey almadım.
Nasıl silah almadın mı sen yanına?
Almadım.
Ben de iki tane silah aldım ya. Allah abi al bakayım şunu sen al bari, ben böyle pompalıyla devam edeyim. Aldın mı silahı? Şimdi şu binanın içerisine gireceğiz.
Aldım aldım.
Düşmanlar bu binanın içerisinde, dikkatli olup birbirimizi kollayarak devam edeceğiz.
Tamamdır, hadi devam edelim.
Hadi gidelim bakalım. Abi ben dikkatli olmanı diliyorum senden bak. En saçma hareketinde gidebilirim ha.
Ben dikkatliyimdir ya, sıkıntı yok.
Tamamdır hadi dağılalım bakalım. Buralarda biri var mı? Ha bir tane adam. Abi hazır mısın?
Hazırım. Hazırım.
Hadi dalıyoruz hadi bismillah. Allah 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 Allah. Abi burada bir sürü adam var. Dikkat et bak hepsini ben sıkıyorum. Sen de onları hallet.
Ben sağdakileri hallediyorum.
Tamamdır ben soldakileri hallediyorum şu an. Burada sıkıyor burada beyinsiz tipliler. Abi silahın bitti mi? Dur ben benim yanımda yedek silah getirmiştim.
Bitti bitti. Ne yapacağız?
Onu sana attım buraya. Abi şuraya ortada pompalı var. Al onu.
Aldım.
Tamam ben de şöyle koşayım bakayım. Koşarken silah alayım bir tane. Ay, ay geldiler.
Ah.
Ulan Chucky senin ne işin var burada?
Ya çekil.
Chucky'cik seni. Ha ha.
Hop hop. Bu ne lan? Birisi gelmiş şuraya.
Bu bayağı iri yarı bir mafyaymış bu ha, gördün mü? Senden de iriydi.
Gördüm gördüm.
Boyu çok uzundu boyu.
Silahlarım bitti benim.
Al abi bende böyle bir silah var. Azıcık mermisi var içerisinde ama kendini korumana yetecek kadar olabileceğini düşünüyorum.
İnşallah yeter.
İnşallah hadi gidelim gel. Oo içeride biri, biri daha var. Bu ne lan, iki tane daha var birisi. Abi şuna sık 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 abi sık. Nasıl bitti ya o zaman?
Bitti bitti.
Oh vurduk adamı indirdik. Bu ne abi, burada bir toplama çıkarma sorusu var.
Solda matematik sorusunu cevapla yoksa ölürsün yazıyor.
Ne öyle mi? Lan bunu Cartoon Cat mi diyor bize? Ulan Cartoon Cat bizimle oyun oynuyorsun demek ha? Lan adama bak bize oyun oynuyor abi ya. Neyse. beş eksi dört kaçtır arkadaşlar? Yorumlar kısmına hemen cevabı yazın. bir diyenler bir yazsın, üç diyenler üç yazsın. Ha bir de videoyu beğenip kanala abone olup bildirim zilleri açmayı unutmayın ki Kerem Komiser'in böyle daha fazla macerası sizlerle beraber olsun. Abi beş eksi dört kaç ya, sen biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl biliyorsun abi, sen okula gitmedin. Okula gitmeden matematik işlemleri nasıl öğrendin sen?
Ya öğrendik bir esnaftan birilerinden.
Esnaf mı? Ne esnaf abi, sen iş mi yapıyordun <laughs> Allah aşkına ya? Sen boş beleş adamın teki değil miydin?
Değilim ya.
Değil misin? Tamam. Ne biliyorsun mesela? Bildiğin şeyleri say bana. Hangi işleri biliyorsun? Hangi işlerde iyisin?
İnşaatçılık olsun.
İnşaat mı? Ma mala mı vuruyordun sen inşaatta?
Evet.
Vay Vay be, inşaatta abim basmış ya.
Baksana şu kollara.
Tamam tamam. Hadi şimdi şımarmayalım. Bir olması gerekiyor. Lan açıl git hadi hadi. Aa! Oh!
Aa!
Abi şuna bak, ne olmuş burada? Lan Chucky, lan Chucky sen mi yaptın bunu lan?
Evet ben yaptım. Sizin gibi aptalları tuzağa düşüreyim dedim. Hem kendi iri yarı klonlarımı da yukarı koydum. Onlar zaten sizi az sonra canlı canlı yer buradan kaçsanız bile. <laughs>
Bu bücür kim lan?
Abi bu Chucky ya bizi buraya atıp böyle yakmaya çalışıyor ya. Şuna baksana. Yerlere lavlar falan koymuş, iskeletler koymuş. Ne yaptın oğlum bu insanları? Ayıp değil mi lan?
Onlar cezalandırdılar.
Cezalandırdılar onlar. Senin ben Türkçe hocana tüküreyim. Git lan. Ha, abi adama bir vurdum yok oldu lan. Büyülüymüş herhalde bu Chucky. Hadi çıkalım şuradan, yukarı çıkalım, kaçalım.
Yandık ya, hadi çıkalım.
Ha, nereye yandık ya?
Aa.
Abi neredesin abi? Lan niye çıkmıyorsun?
Geliyorum geliyorum.
Hadi.
Ah.
Allah çıktın kapı kapıdan, helal olsun be. Bir de atik çeviksin vallahi. Atatürk'ün istediği sporcu sensin tam olarak abi.
Öyleyimdir.
Aa, tamam tamam, ahlakından sorunlu sorunlar görüyorum ama. Neyse şuraya açtım. Allah Chucky dediğini yapmış vallahi. Bir sürü insan almış koymuş buraya. Neyse ateş edeceğiz, dalacağız gari. Haydi bakalım gari de gari gari.
Silahımız yok ki.
Benim var. Lan şurada sandık. Abi sandıklara bak, sandıklara, orada bir sürprizle karşılaşacaksın.
Oo, bayağı bir şey varmış, aldım.
Aldın mı? Helal olsun abim benim. Ha, iyi misin? Arada sana da sıktım sayılır gibi oldu da ama Chucky'ler de çok vurdu sana yani, ben sıkmadım.
İyiyim iyiyim.
Tamam hadi. Sandıktan silahlar alacağız değil mi şimdi? Oo baya...
Ha, ben de şu boşu bırakayım.
Bu silahlar bayağı bizi götürür ha. Şuna baksana, bir sürü farklı farklı silah var, çeşit çeşit.
Bende dört tane var.
Şimdi e, nereden gideceğiz lan? Buranın şurasında delik var. Ha buradan yukarı çıkacağız abi. Neredesin abi?
Ha, buradayım burada.
Buradan yukarı çıkacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Abi şimdi buradan yukarı uçuyoruz sen de.
Aa!
Hop!
Ne yap?
Ah! Lan çok sağlam indik. Hop bu da ne?
Arkanda.
Ay, lava düştüm. Lan kim attı? Lan ay. Abi bunlar saldırıyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Galiba da birisi aşağı düştü. Ne yaptı? Duvarın içinden falan düştü.
Boş ver onu, aşağı düşeni boş ver. Şunları var olanlara saldır. Karşımızdakilere saldır. Abi şimdi karşıya atlayacağız. Ha, atladım ben, gel. O ne lan karıcığım?
Ben de geliyorum.
Geldin mi abi? Lan karımı kaçırmışlar.
Geldim geldim.
Orada Aslı komiser var. Hemen onu kurtarmamız gerek. Dur ya da ben kurtarmaya gideyim. Sen arkamdan düşman gelirse kolla beni. Ne yapıyorsun abi?
Tamamdır.
Bak mesela şunu indirsene sen.
Gördüm gördüm, indiriyorum.
İndiriyor mu? Tamamdır. İndir onları. Bak benim atlayışımı falan izle. Zıplıyorum ediyorum. Çok fena gidiyorum ha şuralardan. Aa.
Tamamdır, ben de diğerlerini indirdim.
Abi adamsın ya. Adamsın valla. Karımı kurtarmam için böyle ay, ay, seferberlik olduk.
Uzaktan vuruyorum.
Aslı gel. Aslı gel, dikkatli ol. Kerem.
Geri, geri çekil.
Kerem. Kerem. Ay Kerem kafamla ne vuruyorsun? Ay ay kafam yarılacak Kerem. Ya Aslı bir şey olmaz, zaten koca kafalısın.
Arkanda.
Biraz daha büyürsün alt üstü. Lan abi neremdeydi? Hah.
Arkandaydı, sıkıyorum onlara, sıktım.
Sık abi sık. Aslı şimdi seni atmam gerekecek aşağı direkt. Ya nereye atıyorsun? Allah! Ha, ha. Sen in oradan aşkım, tamam mı? Hadi biz şuradan gidelim artık ya.
Tamamdır hadi.
Ha, ha. Tamam. Ha.
Şuradan. Eh.
Nereye atladın lan oradan oraya? Nasıl atlıyorsun öyle ya? Atlıyorsun zıplıyorsun, bekle. Ha, ha. Zengin Fakir Zigzag macerası şimdi Google Play ve App Store'da. Videodan sonra gidip oyunu oynamayı unutma.
O yandım da.
Yandın mı? Lan ne oluyor ya? La eğitimsiz birine göre bayağı iyi atlıyorsun zıplıyorsun dedim. Nazar değdi adama hemen ya. Şunu abi ileride değişik değişik yaratıklar var. Cehennemdeyiz ya. Cehennem yaratıkları var karşıda. Baba bak Gedos geliyor. Danaya bak. Aha düştü.
Oh düştü ya.
<laughs> e, ezik herif. Hemen hallettik onu. Kendi kendine düştü adam. Bizi görünce korkudan atladı bence. Sence?
Bence de.
Neyse tamam. Espriler şakalar bir yana. Devam etmeliyiz. Bunları indirmem lazım. Ben aralarına giriyorum. Bana sıkma sakın. Ha, ha. Bu ne lan? Bir tane köylü var burada. Lan senin adın ne?
Bu kim la?
Aa git bakayım. Senin adın ne ya?
Benim adım Steve. Beni çıkarın buradan.
Lan Steve, Steve Bey. Aa! Düştüm ben aşağı.
Nereye gittin?
Yanlışlıkla düştüm ya. Buradan nasıl çıkacağım?
Şu arkanda arkanda öbür taraf hani.
Ha böyle mi? Tamam tamam. Steve Bey sizin burada ne işiniz var?
Ne bileyim kaçırdı bunlar. Benim önemim ne anlamadım da zaten.
Lan Steve Bey'i çıkaralım ya. Oo sniper varmış sandıkta. Şu ilerideki sarı pipi de...
Aldım aldım sana da atacağım bekle. Ha bende var biraz.
Burayı kes. İlerideki sarı kafaların elini sıkarız böyle, ateş ederiz. Dur. Ben Steve Bey'i çıkartayım buradan. Steve Bey yani bir daha böyle yapmayın. Dikkatli olun ya.
Ne bileyim ben bu şehrin böyle olduğunu ya.
Ma mağara kazıyordum. Yeni bir mağara.
Geldim şehrinizde bir sürü insan bana saldırdı.
Ya Steve Bey Allah Allah kurtarıyoruz işte, daha ne yapalım?
Ya Allah Allah, ben sizi şikayet edeceğim.
Nereye edeceksin? Nereye edeceksin?
Joint game edeceğim.
Ya git salak mıdır nedir? Gıcık oldum sana. Git şuradan aşağı.
Hayır.
Aa, aptal Steve Bey ya. Deli etti beni ya.
Ne yaptın ya?
Oğlum böyle salak adamlar bizde geliyor uğraşıyor. Benim deli oluyorum ya. Ayar oluyorum hemen. Dur bir dakika.
Ama sen polissin, niye böyle bir şey yapıyorsun ya?
Ya görmedin görmedin. Bana şimdi silah ver ya. Sniper'ım gitmiş.
Silah mı vereyim?
Steve Bey'i koruyacağım derken sniper'ım gitmiş.
Al al atıyorum.
Ha, sende var mı fazladan sniper?
Var var. Bana geldi yine ha.
Oğlum iki sniper sen almışsın. Tamam şimdi şuradaki adamları biraz sıka sıka indirmemiz lazım. Lan ben sıkamadım şunu. Sen kaçta kaç yapacaksın say bakayım. Bir, iki, hadi üç. Aha, bir tane adam anca indirdin. İki.
Gitti.
Bitti. Bir adam indirdim bak. Şimdi beni izle bak.
İzliyorum hadi.
Beni izle. Bir, iki, üç, dört, beş. Oğlum bunların canlar ne kadar fazlaymış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sanki uzun sürdü ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak üçte üç. Lan ben sniper'la ateş etmemişim ki.
Neyle ateş etmiş?
<laughs> Ben diğer normal bir silahla ateş etmişim. Düşün bir de sniper'la ateş ettiğimi düşün. Bak bir, iki, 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 iki. Bak o nasıl da sıkıyorum, indiriyorum hepsini, görüyor musun?
Ne iki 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 lan, iki iki saydın hep.
Ya havalı saydım işte. Bak daha mermim duruyor. Bak bir tanesini de sana sıkayım.
Aa.
Bak gördün mü?
Gördüm gördüm, bir daha sıkma yoksa ölürüm.
Ölür müsün? O kadar sert mi ya bu sniper? Neyse gel bakalım. Daha da mafyaları indiremedik hala. Ucube ucube yaratıklarla uğraşıp duruyoruz abi.
Ama hadi ilerle.
İlerliyorum dur. E, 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 şuradan. E, e. Abi ne oluyor sana? Gene lava mı düştün? Beceriksiz herif seni ya.
Ya düştüm işte, ağrım ya.
Ağırsın diye mi düştün? Abi ağırsın da var, artistlik taslamasını biliyorsun az önce.
Ha. Aa!
Ben böyle iyiyim şöyle iyiyim diye. Ne oldu? Al bakalım.
Aa! Lan düşeceğim, yapma.
<laughs> Tamam, ben biraz şakacı komiser oldum bu sıralar. Neyse ciddiyetimi koruyorum ya. Karımı marımı kaçırmış bu adamlar, ben espri yapıyorum. Aa!
İyi misin?
İyiyim abi de sen niye totoma elektrik atıyorsun? Manyak mısın lan?
Ya elektrik çarptı işte, öbürkünden sana denk geldi. Ne yapayım ben?
Allah Allah. Hoş değildi abi yaptığın hiç. Hiç hoş değildi, tasvip etmiyorum. Başka kardeşlerimize de yapma böyle.
Oo, burada silah varmış, alayım. Diğerlerini de sen al.
Ya kötü silahları bana bıraktın. Ateş silahını bana ver ya. Ben o silahı çok seviyorum. Sen biliyor musun onu?
Al, bana da biraz bir şey ver.
Sana ne vereceğim biliyor musun? Yakala.
Aa, ne yaptın?
<laughs> Abi yakala.
La ne yapıyorsun? Atıp duruyorsun kenarlara.
Abi yakala. Abi salak mısın? Niye yakalayamıyor?
Ya gel ya gidelim.
Hızlı git de yaptım. Tamam tamam artık şakanın sonuna geldim, tamam. Artık ciddileşiyoruz. Nereden gideceğiz abi ya?
Aa, bak vurma vurma.
Nereden gideceğiz ya? Söyle bana. Aa, aa, tamam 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 sinirlendi ya. Bu adam bana bir vursa böyle tekler beni. Şuna baksanıza, kastım aslı bir şey ya.
Ne dedin öyleyimdir. Hadi çıkalım şuradan ya, burası. Buradan gideceğiz.
Nereden gideceğiz?
Buradan işte.
Taramalı tüfek gibi konuşma.
Aa!
Normal insan gibi konuş benimle. Lan ayağım kaydı, düştüm ya. Buradayım. Neredeyim? Neredeyim? Ara beni hadi.
Aa!
Ara beni. <laughs>
Neyle vurdun lan bana?
Çok sağlam bir silahla buldum. Bir daha vurayım mı?
Hayır hayır vurma.
Şununla vurayım mı?
Yok o hiç olmaz.
<laughs> Şimdi yukarı çıkıyoruz bakalım. Hadi gel. Düşmanlarımızın geri kalanlarını indirmemiz lazım. Şuna bak. Atla.
Ne yapıyorsun ya?
Abi bu ne, geliyorlar. Şuna baksana, karşı yolda adamlar da var.
Kim geliyor? Hop.
Hemen ateş silahıyla sıkayım şunları.
Aa, ne yapıyor?
Yakıyorum şunları abi, ne yapayım?
Ya arkanda yandı.
Abi ateş etsene abi.
Ah, birisi düştü. Ateş ediyorum ediyorum.
Tamam, burada büyük bir çatışma başladı şimdi. Bunların hepsini bizim indirmemiz gerekiyor abimle benim.
Bir düşüremedim şunu ya.
Düşüremedim mi? Görüyorum bakayım seni, bir göreyim. Buradaki hugibugiler zaten beni kovalayacağım derken hepsi düşüyor. Kendi kendilerinin bacaklarına sıkıyorlar. Ama şu an silahımız biraz azaldı. O yüzden tamam. Ay ay abi silahlarımı düşürdüm az önce ya. Şunları topla topla topla. Kazma bile almışım yanıma. O Steve Bey'i kaldırırken.
Elektrik silahımla ateş ediyorum şöyle.
Abi elektrik silahına dikkat et ha. Bana ateş edersen o elektrik silahı beni hızlı bir şekilde öbür tarafta namaz kılmaya gönderir yani.
Öyle mi?
Bitti mi? Allah şükürler olsun.
Ha, bu silah
O nasıl bir silah zaten ya. Sık şuna ya. Kaç tane silahın kaldı senin?
Bir.
Vallahi mı?
Ha.
Al şunu al. Şunları da sık. Burada mafyalar var. Bunları düşürdük düşürdük. Bak şöyle atıyorum hepsi düşsün diye, birbirlerini aşağı atsınlar diye. Söz sıkıyorum. Bak şunu da düşürürsem. Abi bunlar biraz enayiymiş ya şunu.
Beyazlı bana bir tanıdık geldi. Kim bu?
Lan rüzgar. Rüzgar.
Senin ne işin var Rüzgar burada?
Ben artık zengin olmak için mafyalığa başladım. Babam gibi zengin olacağım ben de.
Bakmayın bana. Tanımıyorsunuz beni. Siz önceki yaşantımdan sadece birer parçasınız. Ne diyor abi bu ya?
Delirmiş ya bu.
Ben buna acımam ha. Bu...
Delirmiş bu ya.
Abi ben buna acımam ha.
Ben de acımam hadi ben indiririm ben bunu ya. Ellerini aşağı atalım da.
Tamam at hadi sen onları at aşağı.
Gelin la.
Abimi izleyelim biraz da ya. Kaslı maslı adam, şuna bak.
Vuramıyorum buna.
Nasıl da vuruyor ya, maşallah maşallah. İndiremedi ama. Neyse pompalıyla ateş ediyor. Pompalıyla ateş edişini izleyelim. Abi belgesel çekiyorum, seni izliyordum işte.
Sen ne yapıyorsun burada?
Hadi ateş et.
Beni ne çekiyorsun? Biraz yardım et ya.
Bak bak şimdi bak abime nasıl yardımcı olacağım. Oh. Rüzgar tutuklusun.
Hayır değilim. Sizler öleceksiniz. Ay, ne yapıyorsun lan?
Rüzgar sen, senden bir adam bir cacık olmaz Rüzgar. O yüzden ben seni yakacağım. Yani sen bu yanmayı hak ettin. Sen Two Face gibisin. Ne Two Face değil. True two iki, iki yüz var ya, iki yüz.
Face de ya. Ha.
Onun gibi bir adamsın Rüzgar. Sen hak etmiyorsun parodiler şehrini, tamam mı? Al lan. Al Rüzgar.
Ya ne yapıyorsun? Ay ya sıkma. Ay ay. Eh, lan bana bir şey yapamazsın. Ha!
Lan oğlum bir türlü ölmüyorsun.
O, diğeri orada.
Ne şanslısın. Dört ayak üstüne düştüm ya. Attım seni lava. Şimdi ölürsün işte.
Ay, ay çıkacağım ben buradan. Çıkacağım, geri geleceğim.
He gelirsin gelir. Abi atla sen de buraya.
Burada bir şey yokmuş, atlıyorum ben. Hop.
Atla. Aa, suya, suya atladın mı?
Diğerlerine düşürüm. Dilin ha.
Ah. Onları da at. Hadi gidelim buradan. Ho. Hı. Çıkalım şu binadan ya. Hı. Ah. Lan buradan nasıl geçeceğiz öbür tarafa?
Kenarda.
Şöyle geç. Şöyle geçtim ben. Hı.
Aa, aa! Ne yaptın?
<laughs> Aa, lan bu kapı bozulmuş, aşağı indirmiyor bizi. Aa indim ben. Sen de aynı şekilde inmeye çalış.
Dur ben de ineceğim.
İnmeye çalış.
Aa!
Yardımın lazım. Freddy var burada. Hızlı ol.
İnemedim.
Hadi.
Aa!
Abi ne yapıyorsun? Salak mısın? Hadi hızlı olsana.
Aa! İnemiyorum.
Bir daha dene. Bir daha dene.
İnemiyorum.
Bir daha denesene ya. Bir daha dene.
Aa! Freddy'yi bana yolladı.
<laughs> Freddy sana geldi.
Aa, öldürdüm. Ya kırarım ben böyle kapıyı.
Hadi gir atla gel.
Ah geldim ya.
Hadi gel gidelim artık, çıkalım şuradan ya.
Hadi gidelim.
Chucky'yi hallettik değil mi? Tamam. Chucky de yok.
Çaki de gitti zaten.
Şimdi ben polis ekiplerini çağıracağım. Buraya bakacak zaten, bütün mafyaları hallettik. Artık karakola gidip birer çay içeriz, tamam mı? Serin serin.
Olur. İyi olur.
Hadi bu sıcak günlerde çok iyi gider o çay ya. Arkadaşlar bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bin like bekliyorum bu videoya. Bir de sağda ve solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Daha eğlenceli maceralar için abone olup bildirim zillerini de açarsınız. Bay bay.